Oyun dünyası teknolojik gelişmelerle birlikte sürekli evrimleşirken oyuncuların beklentileri de aynı hızla yükseliyor. Bu dinamik ortamda performanstan ödün vermeyen güçlü ve estetik bir dizüstü bilgisayar arayışı da elbette ki hiç bitmiyor. İşte tam da bu noktada oyuncu bilgisayarları ve aksesuarları üreten Monster'ın hem güçlü hem de uygun fiyatlı modeli Tulpar T7 versiyon 26.2.5 oyuncuların dikkatini çekmeyi başarıyor. Monster'ın Tulpar serisinin en yeni üyelerinden biri olan bu model üst düzey donanım bileşenleri ve yenilikçi özellikleriyle adından söz ettirecek bir dizüstü oyun bilgisayarı. Yüksek kare hızları, akıcı oyun deneyimi ve yüksek performanslı grafik işlemcisiyle tam bir oyun canavarı olarak tasarlanan bu bilgisayar hem hardcore oyuncuların hem de profesyonel içerik üreticilerin ihtiyaçlarına cevap vermeyi hedefliyor. Peki Monster Tulpar T7 versiyon 26.2.5 gerçek anlamda oyunun kurallarını yeniden yazabiliyor mu? Bu incelememizde bu iddialı modelin özelliklerini detaylıca ele alacağız ve performanstan tasarımına, soğutma sisteminden bağlantı seçeneklerine kadar her özelliğini her zaman olduğu gibi masaya yatırarak bu sorunun cevabını arayacağız. Monster markasının yeni canavarı olan Tulpar T7 versiyon 26.2.5 bir oyuncu bilgisayarından beklenen en temel unsurlardan biri olan performansı güçlü donanım bileşenleri sayesinde fazlasıyla karşılıyor. Bu modelin kalbinde Intel'in 13. nesil Raptor Lake mimarisinden güç alan Intel Core i7 13620H bulunuyor. 10 çekirdekli bu işlemcide 6 performans çekirdeği ve 4 verimlilik çekirdeği bulunuyor. İşlemci ayrıca 16 iş parçacığı barındırıyor. 24 MB L3 ön belleği ve 4.90 GHz'e kadar çıkabilen Turbo Boost frekansıyla hem oyunlarda yüksek FPS değerleri sunuyor hem de çoklu görevlerde ve içerik üretiminde, yani video düzenleme ve 3D render gibi işlemlerde üst düzey bir akıcılık sağlıyor. Burada şunun da altını çizmemiz lazım. Özellikle verimlilik çekirdeklerin düşük güç tüketimi günlük kullanımda pil ömrüne önemli bir katkıda bulunuyor. Oyuncuların odak noktalarından bir diğeri de elbette ekran kartı performansı. Bilgisayarda Nvidia'nın son model grafik işlemcilerinden biri olan GeForce RTX 5060 Max Performans tabanlı bir kart bulunuyor. Ekran kartının hafızası ise 8 GB GDDR7. Bu 128 bit DirectX 12 ekran kartı oyunlarda grafik kalitesini tepe noktaya taşıyor diyebilirim. Bu yeni nesil Blackwell mimarili kart Ray Tracing ve yapay zeka destekli DLSS 4 gibi Etkileyici grafik teknolojilerini de destekliyor. Böylece en güncel AAA oyunlar yüksek ayarlarda ve 144 Hz ekranda akıcı bir şekilde oynanabiliyor. Ben de bu kartı ve bilgisayar oyun performansını Cyberpunk 2077 ve Marvel Rivals gibi üst seviye grafik performansı isteyen oyunlarda denedim ve en üst seviye ayarlarda oyun akıcılığından hiçbir şey kaybetmediğini gördük. Şu an zaten siz de ekranda görüyorsunuz. Oyunlar sırasında FPS değerlerini de ölçtüm ve en yüksek grafik ayarlarında oyunun ve aksiyonun en yoğun olduğu anlarda 60 FPS'nin altına inmediğini de söyleyeyim. Cyberpunk 2077'de nispeten kalabalık ortamlarda, hatta sakin bölgelerde 145 FPS değerlerine de ulaşabildim. Bu arada benchmark testlerinde tabii ki geçmemek lazım. Geekbench 6'da tek çekirdek puanında 2620 puan, çok çekirdek skorunda ise 13.435 puanı gördü bilgisayar. Bunlar baktığımızda bilgisayarın işlemcisi olan Intel Core i7 13620H işlemcinin skorlarıyla, genel skorlarıyla uyumlu rakamlar. Yani cihaz işlemcinin tüm kapasitesini kullanabilme yeteneğine sahip durumda. Oyun severlerin ilgisini çekecek bir diğer test de tabii ki 3D Mark testi. Bilgisayar bu platformda da 2193 puan skorla 3D Mark'ın Legendary yani efsanevi sınıfına giriyor. Dolayısıyla karşımızda gerçekten çok güçlü bir oyun performans cihazı olduğunu test platformları da onaylamış gibi görünüyor. Bu noktada ekran kartında kullanılan GDDR7 belleğin de tabii ki önemi büyük. Bu gelişmiş belleğin sağladığı yüksek band genişliği özellikle yoğun doku detaylarına sahip sahnelerde ve hızlı aksiyon anlarında takılma veya gecikme yaşanmamasını garanti ediyor. Peki tabii ki bu ekran kartı sadece oyunlar için değil, aynı zamanda grafik yoğun uygulamalar ve yapay zeka destekli işlemler için de ciddi bir güç sunuyor. Örneğin video düzenleme sürecinde görüntülerinize After Effects uygulayacaksanız normal bir bilgisayarı kilitleyip donduracak o yoğun işlemlerin akıcı bir şekilde bu laptopta çalıştığını görebilirsiniz. RAM tarafına baktığımızda burada da 32 GB, 2 adet 16 GB bellekten oluşan bir DDR5 5200 MHz bellek kitinin olduğunu görüyoruz. Bunlar da sistemin hızına katkıda bulunan önemli bileşenler olarak bu laptopta öne çıkıyor. Ayrıca tabii ki dileyen kullanıcılar bilgisayardaki RAM miktarını 64 GB'a kadar yükseltme imkanına da sahip. Her zaman söylüyorum, bilgisayarınız ne kadar güçlü olursa olsun RAM miktarı azsa veya RAM modülleri yavaşsa o bilgisayar yavaş çalışacaktır. Yeni Tulpar T7'de kullanılan DDR5 teknolojisi önceki nesil DDR4'e göre daha yüksek band genişliği ve daha düşük gecikme süreleri sunarak işlemcinin ve ekran kartının verilerini daha hızlı işlemesini sağlıyor. Bu sayede oyun yükleme süreleri kısalırken aynı anda birden fazla uygulama çalıştırmak veya yoğun projeler üzerine çalışmak da sorun olmaktan çıkıyor. Depolama birimi olaraksa 1 TB kapasitesinde M.2 NVMe SSD modülünün bulunduğunu söyleyeyim bu laptopta. Bu da performansın zirveye çıkmasına destek olan önemli bir detay.
Bu SSD'nin yüksek okuma ve yüksek yazma hızları sayesinde Windows'un açılış süresinden oyunların yüklenmesine, büyük dosyaların kopyalanmasından uygulamaların başlatılmasına kadar her işlem mümkün olan en kısa sürede gerçekleşiyor. Ayrıca elbette oyunların SSD üzerinde kurulu olması da büyük bir avantaj tabii ki. Çünkü bu sayede doku yüklemeleri ve sahne geçişleri sırasında yaşanan gecikme minimuma iniyor ve böylece akıcı bir oyun deneyimi ortaya çıkıyor. Evet, isterseniz bu arada M2 SSD yuvası var ekstra. Bununla beraber depolama alanını kolayca genişletebilme imkanınız olduğunu söyleyeyim. Bir Monster klasiği bu da zaten. Bu gerçekten büyük rahatlık sağlıyor. Bilenler bilir. Bazen böyle öylesi anlarda bu yuvaya ihtiyaç duyuyorsunuz ki gerçekten tabiri caizse hayat kurtarıyor diyebilir. Ben yaşadım böyle bir şey çünkü daha önce. Veri kopyalamam gerekiyordu ve bir SSD'ye daha ihtiyacım vardı. O yüzden depolama biriminin ikinci diskini kullanarak, ek slotu kullanarak ve bütün verileri aktarabilmiştim. Bu anlamda gerçekten bazı noktalarda işinize yarayacak. Monster Tulpar T7 sadece bu anlamda baktığımızda bir oyun bilgisayarı olmaktan çıkıyor ve aynı zamanda profesyonel iş akışları içinde güçlü bir iş istasyonu haline geliyor diyebilirim. Yüksek performans gerektiren her türlü senaryoda beklentiyle karşılayacak bir bilgisayar olduğunu söyleyebilirim. İster oyun ister iş, bu anlamda her ikisini de aynı potada içinde güzelce eritmeye başarmış bir laptop. Performans ve donanım bileşenleri konusunu son olarak bilgisayarın üzerinde yer alan 2 adet 2 wattlık hoparlör olduğunu da hatırlatmam lazım. Ayrıca ses sisteminde buraya da zaten etiketini yapıştırmışlar. Sound Blaster Studio kullanıldığını gözden kaçırmamak gerekiyor. Bunun yanı sıra bilgisayarda ayrıca arayüzü zaten uygulama masa üstünden de erişebileceğiniz Monster Control Center yazılımı bulunuyor ki bu da laptop'un pek çok donanım bileşenine ulaşıp kontrol etmenizi sağlıyor. Bu yazılım üzerinden ne yapabiliyorsunuz? Güç modunu kullanım tarzınıza göre seçebiliyorsunuz. Sistem değerlerini anlık olarak takip edebiliyorsunuz. Ya da işte RGB klavye ışıklarını özelleştirip şarj veya ekran kartı ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. Fan hızını hatta dilediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Evet, performanstan bahsettik. Şimdi biraz da tasarım ve ekranına bakalım. Yeni Monster Tulpar T7 alüminyum ve güçlendirilmiş plastik kombinasyonu ile üretilmiş bir kasa ile geliyor. Bu da hem dayanıklılığı arttırıyor hem de cihaza premium bir his katıyor diyebilirim. Özellikle kapak kısmında metal doku parmak izi tutma eğilimini azaltırken estetik bir derinlik de sunuyor. Boyutlarına baktığımızda da 17.3 inçlik bir ekrana sahip olması sebebiyle masaüstü bilgisayarlara yakın bir deneyim sunduğunu söylemek yanlış olmayacak görüntü anlamında. 15.6 inç standart laptop ekranlara alışanlar için 17.3 inç gerçekten büyük bir boyut denilebilir. Bu arada ekranda 1920'ye 1080 piksel Full HD çözünürlük sunan 144 Hz yenileme hızına sahip IPS mat LED panelden oluşuyor.
Ekran üzerinde ise baktığımızda bir web kamerası bulunduğunu görüyoruz. Bu arada cihazın boyutlarını merak edenler için ayrıca 26.8 mm kalınlığa ve yaklaşık 2.65 kilogram ağırlığa sahip olduğunu da hatırlatayım. Bu kalınlık ve ağırlık pek tabii ki bir oyuncu bilgisayar için olmazsa olmaz olan güçlü soğutma sisteminin ve yüksek performanslı bileşenlerin entegrasyonu için gerekli alanı sağlıyor. Klavyeye bakacak olursak 4 bölge RGB aydınlatmalı Türkçe Q klavyeye sahip olduğunu görüyoruz. Her bölgenin rengini kişiselleştirebilme imkanı sunan bu aydınlatma sadece görsel bir şölen sunmakla kalmıyor. Aynı zamanda düşük ışıklı ortamlarda da tuşların rahatça görünmesini sağlıyor. Tuş hissiyatı oyuncuların hızlı tepkime beklentilerini karşılayacak şekilde optimize edilmiş. Basma noktaları net ve geri bildirimleri tatmin edici. Geniş touchpad alanı var klavyenin altında. Bu da günlük kullanımda rahat bir deneyim sunuyor. RGB aydınlatma demişken bu arada şunu söylemek lazım. Bilgisayarın kapağı üzerine de yine RGB aydınlatmalı Monster logosu var ve bu kasanın arkasındaki light bar da cihaza son derece şık bir görünüm kazandırıyor. Bağlantı noktaları açısından da yeni Monster Tulpar T7 zengin seçenekler sunarak çevre birimleriyle sorunsuz bir entegrasyon sağlıyor. Cihazın farklı kenarlarına dağıtılmış bu portlar arasında RJ45 Ethernet girişi, HDMI 2.1 ve Mini DisplayPort 1.4 ile harici monitör bağlantısı, yine 2 adet fazla USB-A 3.2 Gen 1 Gen 2 portu ve modern cihazlar için USB-C 3.2 Gen 2 portu var. Bu port aynı zamanda DisplayPort çıkışı olarak da kullanılabiliyor. Öte yandan bir adet Mini DisplayPort 1.4 ve bir adet de USB-A 2.0 portu da bulunuyor. Kulaklık ve mikrofon içinse combo ses girişi mevcut. Bu çeşitlilik oyuncuların ve profesyonel kullanıcıların aynı anda birçok cihaza bağlanabilmesine olanak tanıyor diyebiliriz. Evet, Monster Tulpar T7 versiyon 26.2.5 oyun dünyasında yüksek performans arayan kullanıcılar için ideal ve güçlü bir seçenek olarak öne çıkıyor. Ürünün tam anlamıyla bir oyun performans bilgisayarı olduğunu söylemek zor değil. Intel Core i7 13620H işlemcisi ve Nvidia GeForce RTX 5060 Max Performans ekran kartının birleşimi en yeni ve grafiksel açıdan zorlayıcı oyunlarda bile akıcı bir deneyim sağlıyor. 17.3 inçlik 144 Hz ekran IPS panelden oluşurken oyunları ve multimedya içeriklerini canlı ve keskin renklerle yansıtıyor. DDR5 RAM ve M.2 SSD'sinin sunduğu hız genel sistem tepkiselliğini zirveye taşıyor diyebilirim. Tasarım anlamında da şık alüminyum kasası, RGB aydınlatmalı klavyesi ve zengin bağlantı noktalarıyla hem estetik ve hem de işlevsellik bir arada sunulmuş durumda. Oyun severler ve profesyonel kullanıcılar için Monster Tulpar T7 versiyon 26.2.5 performans, hız, etkileyici görsel deneyimi bir araya getiren cazip bir paket olarak öne çıkacak gibi görünüyor.
Bilgisayarın fiyatını merak edenler için de bilgisini vereyim. Monster tüm ürünlerinde olduğu gibi yeni Monster Tulpar T7'yi de peşin fiyatına vade farksız olarak 12 aya varan taksit seçeneğiyle sunuyor. Dolayısıyla 81.499 lira fiyatı 12 ayda 6.791 lira taksitle ödemek mümkün oluyor. Ayrıca Monster'ın bilgisayara ömür boyu bakım garantisi verdiğini de ve bunun yanında 1000 lira değerinde bilgisayar çantası hediye ettiğini de unutmamak lazım. Öte yandan firma ayrıca bir yazılım paketi de hediye ediyor laptopla beraber. Monster Gamer Pack isimli bu paket Microsoft'un popüler oyun servisi Game Pass, Norton 360 antivirüs yazılımı ve popüler 2D, 3D CAD yazılımı Siemens Solid Edge ücretsiz olarak hediye ediliyor. Eğer öğrenciyseniz 3 yıl ücretsiz olarak kullanabileceğinizi de söyleyeyim. Ticari kullanımlar için ise 3 ay ücretsiz kullanım sunuluyor. Sonuç olarak ben Monster Tulpar T7 versiyon 26.2.5'i beğendiğimi söyleyeyim ve cihaz üzerinde oyun oynarken de kullandığım süre içinde keyif aldım. Yerli bir üreticimiz olan Monster'ın uygun fiyat ve vade farksız 12 taksit seçeneğini de düşününce bilgisayarın oyun severlerin dikkatini çekmekte hiç zorlanmayacağını tahmin ediyorum. Ancak bu noktada her zaman olduğu gibi yine seçim sizlerin olacak. Sorularınız varsa bekliyorum. Görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Her zaman olduğu gibi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler izlediğiniz için. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.